Bu işte bir şey var. Adamın ölümünün kaza olduğunu zannetmiyorum.
Senin için korkmaya başlıyorum Selim.
Ne oldu ya, bir şey mi var?
Gittikçe bana benzemeye başlıyorsun.
Yani şimdi bu işin kaza olma ihtimali nedir?
Anlat, dinliyorum.
Holdingin başındaki büyük baba ölmüş. Kısa bir süre sonra da oğlu vuruluyor. Ailede işlerin devamını sağlayacak tek erkek kalıyor. O da Serkan.
Rekabet ya da düşmanlık hikayesi olamaz mı?
Olabilir. Ama adam daha 3 haftadır işlerin başında. Birinin damarına basmak için kısa bir süre değil mi?
Serkan yaptı diyorsun yani.
Adam zaten babasıyla anlaşamıyor. Hırslanmıştır çocuk. Nereye başkomiserim?
Burada kafa patlatacağımıza gidip şu Serkan'ın şahidiyle görüşelim.
Bu şirkette çalışıyorsan benim kurallarıma uyacaksın. Her hareketini bileceksin.
Hesap mı vereceğim sana?
Patronunum ben senin. Tabii ki hesap vereceksin.
Vallahi uzaktan bakınca bayağı kebap gözüküyor bu iş.
Bırak beni. Bırak beni.
Hani yakından baktım, bayağı zor iş bu oyunculuk.
Bırak beni.
Her işin bir zorluğu var Selim.
Bıktım artık bu saçma sapan tavırlardan ya.
Bizim iş kolay mı?
Her seferinde aynı şeyi yaşıyoruz. Gidiyorum ben artık, çalışamam bu iş yerinde.
Kestik kestik. Bu ne ya? Gene yanlış yerde durdunuz. Yedinci tekrar bir küçük şey yapamadınız. Yine aynı yerde hata, yine aynı yerde hata.
Senden mi öğreneceğim ben ne yapacağımı?
Evet, benden öğreneceksin. 7 tekrarda yapacaksın, 17 tekrarda yapacaksın.
Gidiyorum ben ya. Senin setinde mi çalışacağım artık? Bıktım.
Ya oynamazsan oynama ya. İyi ki sponsordan parayı aldı. Of!
Demet Hanım.
Evet.
Komiser Selim.
Başkomiser Orhan.
Demet Aydın, 27 yaşında, manken oyuncu.
Biraz konuşabilir miyiz?
Bir şey mi oldu?
Sadece birkaç soru sormamız gerekiyor.
Evet, sizi dinliyorum.
Dün Serkan Cevheroğlu'nu gördünüz mü?
Evet, neredeyse akşama kadar buradaydı. Bir şey mi oldu?
Saat kaçta çıktı hatırlıyor musunuz?
Hemen hemen setin bitmesine yakın. Ama bir acelesi vardı. Bugün öğrendim, bir kaza olmuş galiba.
Ateş Bey'i tanır mıydınız?
Evet, babası Hikmet Bey'i de tanırım. Ne üzücü değil mi?
Evet. Hikmet Bey'i nereden tanıdınız?
Filmin sponsorluğu için ilk onunla görüşmüştüm. Mükemmel bir insandı kendisi. İşin içinde sanat varsa ben de varım demişti. Ne üzücü değil mi? Aynı aileden önce baba, şimdi de oğul. Kennedy'lerin laneti gibi değil mi Orhan Bey? Onlara da aynı şey olmuştu. Hatırlıyor musunuz?
Evet, öyle gibiydi.
Ama neyse ki Serkan var. Aileyi bir arada tutacak olan kişi.
Yakın mısınızdır Serkan Bey'le?
Yakınlık derken neyi kastettiğinize bağlı. Ama aramızda bir şey olup olmadığını soruyorsanız sadece iş ilişkisi.
Peki, teşekkür ederiz Demet Hanım.
Ben teşekkür ederim. Orhan Bey, iyi günler.
Ya. <laughs> Ya bir an için sizi bırakmayacak zannettim başkomiserim.
Kim?
Kim? Demet Hanım.
Yerinde olsam bu konuda hiç konuşmazdım Selim.
Tamam, tamam.
Neler bulduk?
Yaklaşık olarak 16 ile 20 saat önce ölmüş. Bana kalırsa kısa namlulu bir av tüfeğiyle vurulmuş.
Başka bir şey var mı?
Sırtına tek kurşun. Vurulduğu anda ölmüş. Kurşun kalbine girmiş.
Atış uzaklığı hakkında bir şey söyleyebilir misin?
15-20 metre diyebilirim. Giriş yarasına bakarsak kurşun sol arka çaprazından gelmiş.
Olay yerinde bulunan kan örneklerinin bir kısmı kurbana, diğeri ise bir geyiğe ait.
Nasıl ya? Yaralanan katile ait değil mi yani?
Değil Selim. Zavallı bir hayvanmış yaralanan.
Yaralı bir şekilde de kaçmış.
Ya orada bulamadığınıza göre kaçmış olmalı.
Allah Allah. Belki de gerçekten kaza oldu. Yani adam ilkinde hayvanı vurdu. Hayvan kaçarken de yanlışlıkla ateşe vurdu.
Olabilir.
Tamam, başka bir şey var mı?
Kurbanın yeleğinde kendisiyle birlikte Serkan Bey'in de DNA'sına rastladık.
Birlikte mi giyiyorlarmış yani ceketi?
Sanırım. Çünkü yeleğin ense ve koltuk altına denk gelen kısımlarında ikisinin de DNA'sı var. Aldığımız ayak izleri ise karşılaştırmaya pek uygun değil. Ama kısmen kurbanın botunun izleriyle uyumlu.
E tamam. Bitti bu kadar mı?
Şimdilik bu kadar. Av evinden alınan silahların balistik raporlarını bekliyoruz.
Tamam oldu. Sağ ol, görüşürüz.
Görüşürüz. Selim! Az kalsın unutuyordum.
Hı.
Olay yerinde kurbanın yanından aldığımız toprak örneğinde plaj kumuna rastladık.
Plaj kumu mu? Emin misin?
Evet.
Vay. Bak bu çok ilginç. Ormanın ortasında plaj kumu. Tamam.
Gülbin Cevheroğlu, 63 yaşında, maktulün annesi.
Gülbin Hanım, komiser bey sizinle görüşmek istiyor. Buyurun.
Başınız sağ olsun. Acınızı anlıyorum. Önce kocanızı kaybettiniz. Kısa bir süre sonra da oğlunuzu. Size yine de soru sormak zorundayım.
Sizin çocuğunuz var mı?
Hayır yok.
O zaman anlayamazsınız. Adınız neydi?
Orhan. Başkomiser Orhan.
Orhan Bey, daha oğlumu kaybedeli 24 saat olmadı.
Anlıyorum ama yine de size soru sormak zorundayım.
Bakın Orhan Bey, neden geldiğinizi biliyorum. Ama oğlumun başına gelen trajik bir kazadan başka bir şey değildi.
Nasıl bu kadar emin konuşabiliyorsunuz?
Oğlum son derece iyi bir insandır. Kimsenin ona zarar vermek isteyeceğini sanmıyorum.
Ya torununuz Ateş Bey'le bir takım sorunlar yaşamış sanırım.
Siz şimdi bana oğlumun, torunumun öldürdüğünü mü söylüyorsunuz?
Sadece aralarındaki sorunun ne olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz.
Bizim ailede asla düşündüğünüz gibi bir sorun olmaz Orhan Bey. Yaşanan her şey bu evin içinde yaşanır ve bu evin içinde çözülür. O nedenle olmayacak şeylerden anlam çıkarmaya çalışmayınız lütfen.